Bir bakalım, burada çok şey edelim. Ee, ben bunu çok biraz sonra biraz sonra ondan sonra başka ee, Konya Milletvekilimiz Sayın Mustafa Baloğlu'dan böyle akülü bir araç talep ettim. Biz de oradaydık. Mustafa Bey de bizden rica etti. Biz de Mustafa Bey'in adına bu akülü aracı size veriyoruz. Size güle güle kullanın. Bir şey edin.
Ben de sizin huzurunuzda Mustafa Bey'e çok çok selam ederim.
Biz de tabii
Önceden de tanıyoruz vekilimizi. Sizlere de.
sağ olun. Güle güle kullanın. Bu bizim ihtiyacınız. Bu ihtiyacınızı karşıladığımız için de çok mutluyuz. Çok seviniriz. Hele sizin şu yüzünüzde şu güler yüzü gördükten sonra çok mutlu olduk. Çok sağ olun. Mustafa Bey'in de çok selamları var. Dün birlikteydik. Bugün bu aracı vereceğimizi kendisi de biliyor.
Bizlerden
Yok, ben selamımızı yine ileteceğim. Göstereceğim. Güle güle kullan. Tamam mı? Rahat kullanırsın bunu. Kullanmasını biliyorsun. Sana öğretebilirler de.
Ha, öyle ileri gidiyor.
Ha, öyle ileri gidiyor.
Bıraktınız mı duruyor.
Duruyor.
Hı hı.
Geri geri de, ha, o da geri geri geliyor.
Hı hı.
Zaten biraz şeydi.
Çevirdiniz mi? Hı hı.
Hızlanır, hızlanır. Ha.
Bıraktın mı duracak. Şey yapın.
Şöyle döndürürsek yönü bu tarafa.
Gidebilirsin, gidebilirsin.
Sen arabayı çek de.
Bıraktın mı duracak. Panik yapma onu.
Yavaş ha.
Hı hı. Tersine çevirdin mi geri geri gelecek.
Bu aracı yok.
Bırakın başkanım.
Sonradan götürün ha.
Yok yok.
Şey alın götürün. Tabii artık bugün götürün ki gözü kalmasın. Tamam mı? Tamam oldu. Gayet güzel kullanıyor. Hiç merak etme. Gayet iyi.
Otobüse sığar mı dediler de başkanım. Ünal'a.
Sağ olun.
Allah Mustafa abimden çok çok sağ ol. Allah razı olsun. Yani beni bu anda, şu anda nasıl mutlu ettiğini bilemez. Anamdan yeni doğmuş gibi oldum. Hani hiçbir yerlere gidemiyordum. Arkadaşlarım böyle her yere eğlenceye gidiyorlardı. Ben yapamıyordum. Üzülüyordum da. Şeker hastası olduğum için bir de ayaklarım da tutuldu şimdi. Yani anlatamam yani. Sevincimi anlatamam. Duygularımı da anlatamam. Yani Allah'ım ne muradı varsa versin. Bana bu iyilikleri yapanlara hepsinden. Hepinizden. Çok çok Allah razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun. Allah'ım ne isteğiniz ne dilekleriniz varsa versin.
Sadece dua.
Allah hepimizin yanında olsun.
Tamam.